Değerli dostlar, hepinize merhaba. Facebook'ta Kazak Haber adlı bir grup var. Bu grupta çıkan bir haber dikkatimi çekti ve bunu siz değerli Atlas kanalı takipçilerimizle paylaşmak istedim. Gruptaki yazıda şunu söylüyor. Ruslar, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği döneminde olduğu gibi Ukrayna işgalinde de Türkistan'ın çocuklarını ön cephelerde dönüşü olmayan en zor ve kritik bölgelerde kullanıyor. İzyum Buça katliamında görev yapan 64. bölüğün çoğunluğu Türkistan yurtlarından toplama askerlerden oluşuyor. 64. bölük Harkov bölgesi olmak üzere dönüşü olmayan en zor ve kritik bölgelerde gönderilerek yok ettirildi. Ne derler? İnsan yoksa kanıt da yoktur. Zannedersem bu resimdeki Orta Asya'daki Türkler yok. Bir vatandaşımız özeti gayet güzel bir şekilde özetlemiş. İkinci sınıf vatandaş. Rus ordusunda Türk olmak bütün büyük devletlerin taktiğidir. Amerika'da yeni vatandaş olanları orduya alırlar. Güney Amerika'da ve Afrika kökenlileri savaşta ön cepheye sürerler. Fransızlar Kuzey Afrikalıları, Ruslar da Türkleri. Rus ordusunda çok sayıda Türk vardır. Rus ordusunun savunma bakanı Sergey Ivanov bir Türktür ve Tuva Türküdür. Annesi Rus'tur. Orduda Türk generaller vardır fakat ön cepheye daima Türkler sürülür. Afganistan'da ve Ukrayna'da çok sayıda Türk kökenliler ölmüştür. Bu sınıfta, bu savaşta ikinci sınıflık Türklerin yazısı mı?